Evet arkadaşlar, yine sizinle bugün birlikte Altın mecha bo'yla e, Serseri Mortis'i alacağım. Altın Mecha Bo'yu gördüğünüz gibi elli dört bin Star Point'im var. Altın Mecha Crow'u almıştım. Şimdi ise Altın Mecha Bo'yu alacağız. Tabi açılırsa. Bir de Serseri Mortis'i alacağım. Almayacaktım aslında. Lakin Brawl Talk bugün geldi. Lakin Brawl Talk çok kötüydü. Doktor Edgar da alınabilir ama benim bir isteğim vardı. Serseri Mortis'i almak. Onun için alacağım. Lakin bir Altın Mecha Bo'yu da ile sizlerle birlikte alalım. Evet, Altın Mecha bo. Şöyle fotoğrafını çekeceğim. Kapağı, kapakta kullanırız. Neyse. Ve anında direkt Serseri Mortis'i de alıyorum. Verdim doksan dokuz taşta. Diğer Brawl Pass'i almayacağım. Çünkü çok kötüydü. Aşırı kötü. Hiç hoşuma gitmedi. Dur bir saniye. Evet, resmini alamadım. Neyse, videodan alırız. Şimdi burada kesip maça geçeyim. Hemen maçta açacağım. Evet, bir tane denemek için aslında şeylerle girecektim ama dostluk savaşına gerek kalmadı bence. Evet, şöyle bir altın mecha bomba oldu. Çok iyi ya. Gerçekten oyunu şu kostümler sayesinde güzel olduğunu anlayabiliyoruz. Bir dakika ya, ne yapayım? Oto bastım. Çok iyi. Çok iyi aldım. Evet, atışları normal. Ultisi de tabi normaldir. Şöyle atayım mı ultisinin üstüne, attım bile. Evet, mayınları da beyaz mecha bo gibi. E tabi beyaz mecha bo da var ama şu an mesela tabi daha bundan sonra kullanılmaz. Çok zor yani kullanmam. Ki galiba bu arkadaş bizi öldürecek, öldürdü. Evet, öldük. Arkadaşlar şimdi diğer maçtayız. Karakteri tam gösterebilmek için dostluk savaşı gireceğim. Şöyle dostluk savaşı girdik. Bütün şey, beyaz mecha bo'yu olanlar bilir. Bütün her şeyi aynı beyaz mecha bo'yla. Ultisi, totemi, şöyle göstereyim. Yani her şeyi aynı. Atışları aynı. Sadece görünüş. Ve tabi bir insana da bir özgüven verir. Mesela benim karşıma altın mecha bo gelse bir düşünürüm. Çünkü elli bin star point az değil. Herkeste bulunuyor. Bota bak ya.
Bu kadar özgüvenli olamadım. Evet, şu onu aldık. Yani çok da bir şey yok yani ama gerçekten iyi bir hissiyat veriyor. Altın Mecha Crow'um vardı. Artık Altın Mecha Bo'm da var. Bayağı iyi ya. Gir artık kaleye. Evet. Maçı bitirelim mi? Biraz daha oynayalım. Basit biterse. Oha. Oldu. Sakin olmayı dene bazen. Al. Lola. Neyse öldük. Evet. Şimdi Serseri Mortis'e geçelim. Bu maçtan daha bir şey olmaz. Evet, zaten kostümü de gösterdim. Her şeyi aynı. Ultiyi de atayım. Evet, gördüğünüz gibi şey. Şey bir karakter yani. Evet. Hadi Mortis'e geçelim. Serseri Mortis. Çok iyi oynayacağımı söyleyemem ama yani çok iyi değilim. Hani Mortis'te ama deneme amaçlı bir de savaş topunda girdik. Yani Mortis'in kupasını çok da önemsemem. Çünkü yani o iyi aldım. Denemek için dahi mesela stres atmak için kesinlikle Mortis'le girilir yani. Bir dört yüz olsun beş yüz olsun. Fark etmez sizin. Evet. Ne yaptım ben ya? Duvara takıldı orada. Çok büyük bir acemilik yaptım. Niye yaptım bilmiyorum. Yoksa goldü ya. Şu an neyse. Shelly nasıl denk geliyor karşıya? Böyle yanlış oynuyorum şu an. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Ama oynuyorum. Kostüm çok iyi ya. Ölmeyin beyler, sakin olun. Şef. Topu bir uzaklaştırmak lazım. Lakin uzaklaşmıyor. Karşıya bir Mike atardın ya. Shelly ne ya? Şöyle bir at. Ya oyun diyeceksiniz oynayamıyorsun. Harbi oynayamıyorum. Şu an ne yaptığımı dahi bilmiyorum. Ya karşıya Shelly attı ya. Tam ısınamadım. Oyunu üç gündür oynamıyorum. Şu kupa sıfırlandığında oyunu oynamıyorum derken çok saçma gol yedik. Yanlış tarafa bakıyordum.
Neyse bu seferlik idare edin. Bir dahakine bir telafi için bir şeyler yaparız. Ultisini dahi gösteremedim ya. Şu ultisi, ultisi zaten efsane bir şey ya. Hadi tüh, alamadım. Neyse bir maç daha girelim. Olmadı bu. Ultisi, ultisi çok iyi aslında da hiç gösteremedim. Bir maç daha atacağım. Uğraşmasam da yanıma birini çağırıp öyle çeksem boşu boşuna botlarla oynuyorum ya. Neyse. Gerçek maç girerdim ama yani niye girmiyorum gerçi onu da bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir gol. Golü attık. Kostüm ama bayağı iyi ya. Bayağı cool duruyor. Bir Colt kostümü daha lazım. O. Eğer size üç aynı anda koşuyorsa bir normal bir maçta bilin ki o bottur. Şu ultiyi atalım, tutacakları yok. Evet. Geçen maçları telafi etmek için girdim bu maça. Lakin yine ne yaptım ben ya? Ya bunu şeyde denemek lazım. Hiç oynuyorum karşıya full comp geldi ya. Keşke çıksaydım. Hadi aldım. Evet, ultisi şu. Zaten görmüşsünüzdür çoğu kişi aldığı için. Yani ta ben çekeli kaç gün olmuştur. Bu arada niye aldığımı da söyleyeyim. Brawl e, Pass'i alırdım. Çok mantıklı, yüz kırk beş taş, otuz beş taşım kalmıştı. Lakin karakter gram hoşuma gitmediği için almadım. Attı ya. O vuruşum kalmadı ya. Ee, ne anlatıyordum? Heyecandan golü kaçırdım. Bir saniye. Heh, çok iyi. Evet yani atardık. Brawl Pass çok kötü olduğu için Brawl Pass almayacağım. Diğer sezon alırız. Mesela doksan taşı burada biriktirir.
Gider şeyden alırız. Şöyle yetişmek açısından. Evet, çok güzel bir gol. Dediğim gibi şu doksan taşı direkt diğer sezon çıkartıp diğer sezon Brawl Pass'ini alırım. Çünkü çok kötüydü ve Poco'nun kostümü gelecek mesela. Colt'un kostümü olsa şu başta hani yine alma ihtimalim olurdu ama şey vermediler. Poco'nun kostümüydü. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.